Miles away. Sometimes I can't breathe.
Davlumbaz Yaylası'na gelmek üzereyiz. Davlumbaz Yaylası'ndan bir önceki köyde ekmek alırız dedik. Hani köy ekmeği daha iyi olur. Hep öyle yapıyoruz ama o köyde ekmek bulamadık. Yok. Zafer geri döndü aşağı merkeze. Oradan ekmek alıp gelecek. Ben de burada Zafer'i bekliyorum. Yolumuzun üzerinde böyle istiflenmiş bir sürü odun bulduk. Birkaç tane alalım, göz hakkı. Yetişemedim, biraz kenara kaydırayım. Hı. Oha, çok büyük yani. Bir tane daha var.
Sometimes I feel weak, I can't move my feet. Now I'm miles away. Sometimes I can't breathe.
Rota bile şaşırdı. <laughs>
You left me with nothing.
Sis bulutları altımızda kaldı. Çok güzel ya. Yol harikaydı. Baksanıza. Sakarya gezimizdeki en güzel yer burası benim için. Daha bundan sonraki yerler nasıl bilmiyorum ama şimdiye kadar gördüğüm en muazzam yer burası. Davlumbaz Yaylası. Ne güzel ya. Rota bile çok sevdi. Bak. Rota bulutların üstündeyiz ya. Bakın bakın sisleniyor. Şu gördüğünüz deniz filan değil yani. Göl filan değil. Bulut, bulut, sis bulutu. <laughs> Onların içinden geçtik.
İşte bu. İşte bu! Bu gece buradayız. Ve burayı çok sevdik. Oo, <laughs> çok soğuk. Isınma hareketleri.
Ne yapıyorsun Baran?
Abi ne yapalım? Hareket yapınca belki ısınırız.
Çok soğuk.
<laughs> Sıkıntı var Webasto'da. Bir bu çalışıyor, bir çalışmıyor. Yani çalıştığı zaman idare ediyoruz ama çalışmadığı zaman buz soğuk, yani donuyoruz. Farklı bir gece bu gece bizim için. Ama güzel bir gece. Soğuğu hissetmek de güzel. Günaydınlar. Gece buz gibiydi. Gerçi şu anda da dışarısı buz gibi, çok soğuk.
Ne oldu? Hı? Hı? Ne? <laughs> Üşümüş. Dışarıdan geldi. Böyle havaların ilacı, içinizi ısıtacak tek şey pekmez. Her sabah. Hmm. Pekmez yiyin, içinizi ısıtsın. <laughs> Geldiğimiz yolu gördünüz değil mi? Sırf Sülüklü Gölü tepeden görmek için uç noktaya gelmek istedik. Bakın Davlumbaz Yaylası'nda yollarımız kiminle kesişti?
Evet.
İsmail Sezer.
Haralomba.
İsmail Sezer arkadaşımız da yirmi senedir gezgin, dağcı, ormancı, avcı, yani her şey var arkadaşımızda.
Evet.
Ee, takip edin derim. Çok güzel şeyler yapıyor kendisi. Daha önceden de birbirimizi takip ediyorduk ama bugüne nasip oldu kesişmek ve sürpriz oldu tanışmamız.
Evet. İyi de oldu. Ee, karnı acıkmış Baran'ın.
<laughs> Evet.
Kahvaltıya denk geldi.
Evet. <laughs>
Birazdan kahvaltıdan görüntüler paylaşacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. İsmail dostumuz bizi bırakmıyor. Buradayız. Bugün de buradayız.
Evet.
<laughs> Burada ateşimiz yakılmış ve odun fırını böyle közde gördüğünüz fırın. Evet, genç kampçılarımız.
Sonra Safa'da
Baran Baran. Efe rotayla İsmail tereyağı, tereyağlı bıldırcın yumurtalı mantar hazırlıyor. Çok merakla bekliyoruz nasıl olacak. Yok o hazırmış.
Hemen.
Muhteşem şey hazırlıyorlar. <clears throat> Hepsi yani. Hepsinde farklı bir yetenek var. Bilseydim kahvaltı yapmazdım. <laughs> Sabah tıka basa doldurdum kendime. Olsun. Yine yiyeceğim, yine yiyeceğim. İsmin ne?
Ahmet Sıfır.
Ahmet Sofa. Kaç yaşındasın?
Altı.
Altı. Burada nasıl hissediyorsun kendini?
Efendim?
Güzel.
Güzel. Bize bir şeyler yapacak mısın bugün?
Ne istiyorsun?
İsmail'in oğlu. Oğluyla birlikte gelmiş buraya. İsim ne?
Mehmet Asaf Sezer.
Mehmet Hasan Sezer. Bu da eski bir kampçı yani. Bakmayın çocuk olduğuna, yıllardır böyle dağlarda yaşıyor babasıyla birlikte. Nasıl hissediyorsun kendini?
Ee, mutlu hissediyorum, güzel. Ee, babamla sürekli geliyoruz. Hem heyecanlı oluyorum. Yani şehirden değişik olduğu için doğadayız. Her şeyimize, kendi ihtiyaçlarımıza kendimiz bakmalıyız. Mutluyum.
Görüyorsunuz değil mi? İşte mutluyuz. Sen ne yapacaksın bize?
Ben közde muz yapacağım e, yemeğimizi yedikten sonra tatlı olarak. Çayla içeceğiz.
Evet. Bize muzdan tatlı yapacak közde. Bakalım, merak ediyoruz. Memnun oldum.
Eldivenlerini.
Bu da en minik kampçımız. Adı ne senin?
Uras.
Uras, gözlerin çok güzel ya.
Şapkası yamuk kampçı.
Baksana şu kaşları gözleri aynı babası. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
İyi.
İyi.
Aç.
Biraz aç.
Şu an acayip acıktı.
Birazdan karnın doyacak.
Evet.
<laughs> Evet. Evet, çevrede bir gezintiye çıktık. Keşfe çıkıyoruz. Bakalım etrafta ne var ne yok.
Dokunacağım.
Mantar.
Üstüne basabilir miyim şimdi?
İçi geçmiş mantar. Buralarda çok var.
Ver. Oo, bir sürü var.
Sülüklü Göl.
Şey çeksin bizi.
Görmüş olduğunuz göl. Sülüklü Göl oluyor.
Göle gitmem bu sefer.
Bence en güzel görüş açısı buradan Sülüklü Gölü. Bir hatıra fotoğrafı çekelim artık.
Yandan
Yaklaşık iki saat bir yürüyüşün ardından artık acıktık. İsmail ve çocukları arkadaşlarıyla birlikte güzel bir yemek ziyafeti çekeceğiz. Hadi bakalım menüde neler var görelim. Ne yapıyorsun bize İsmail?
Size folyoda közde kuzu but.
Kuzu but.
Hı hı. Şu şekilde ayırıyoruz. Bunun içi normalde pişmiyor çok fazla. İçine arpacık soğanları koyuyorsun. Hem etin arasını aralamış oluyor hem de bir aromatik tat katıyor. İçi de pişmiş oluyor aynı zamanda. Burada yuvada yapıyorlar. Evet.
Bana koku geldi. Pişmiş mi?
Evet.
Hani arkadan soruyorlar ya.
Mis. Şöyle bir
Ben, baba kessene bana bir tane ben yiyeyim.
şöyle bir alalım. Ha.
Asaf sen ne olmak istiyorsun?
Ne?
Mühendis.
Sen sen ne olacaksın Asaf büyüyünce?
Mühendis.
Ney?
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Veteriner.
Evet.
Neden veteriner?
Hayvanları seviyorum çünkü.
Güzel.
Baksana baf, baf bile hayvanlarda.
Tabii. <laughs>
Ben matematik mühendisi olmak istiyorum.
Sen? Neden?
Vay.
Matematikte iyi olduğum için matematik mühendisi olmak istiyorum.
Seviyorsun tabii. Değil mi?
Mert bana diyordu mat matematikten doksan aldım
Sen ne yapıyorsun? He?
Ne?
diye.
Minnoş.
Ne?
Ne? Büyüyünce ne olacaksın?
Bilim adamı.
Wow.
Geçen diyor ki ya diyor Allah'tan diyor ben diyor.
Bu çok çok fena oldu. <laughs> İşte geleceğin çocukları.
Allah'tan diyor ben diyor.
Harika. Ve çocukların hayvanlarla böyle bir arada iç içe olması, sevgi göstermesi ne kadar güzel bir şey değil mi ya? E büyüyünce ne olacak? Böyle e, tüm her şeye karşı, canlılara karşı sevgi dolu olacak. Çok güzel. Bunları görmek beni gerçekten mutlu ediyor. Ve bir günün daha sonuna geldik. Yolda olmanın en güzel yanlarından biri de her gün yeni bir güne uyanmak ve uyandığın her gün senin için sürpriz bir gün. Mesela bugün yaşadığımız bir gün gibi yani. Güzel bir gün geçirdik. Güzel insanlarla tanıştık. Güzel çocuklarla tanıştık. Güzel insanlara dokunduk. Her şey gönlünüzce olsun. İyi geceler. Huzurlu, tatlı mı tatlı geceleriniz olsun. Bay bay.